bin like gelirse bir takipçime vereceğim. Aha, arabaya yakıt doldurayım. Hemen vereceğim, gerçekten vereceğim. Bu arabayı da vereceğim. Bütün iyi ama iyi arabalarımı vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Ben yine de kendime bakarım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şöyle hemen yakıtımızı dolduralım. Şey arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeyim. O köprüye çıkmak biraz da zor. Biraz zor. Ee, nasıl çıkacağımı bilemiyorum. Belki düşebilirim o köprüden arabayla. Bilemiyorum ama çıkmaya çalışacağız. Bir beş sefer mi de deneyeceğim. Ondan sonra olmazsa <clears throat> videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bakacağım. Evet arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor ya. Hemen dolsa da. Keşke. Neyse hemen şimdi şimdi dolacak. Bitti. Heh, bitti. yüz kırk iki lira. Allah, her yerine çarptık arabanın. Tamir edeyim dur. No parking. Hemen park ediyorum. Şaka şaka. Yine de arabayı mahvedeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen oraya gideyim. Abo. Abo abo abo. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi gaza basıyorum. Bastım gaza, gidiyorum. Allah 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 Allah. Hadi inşallah çıkarız. İnşallah yaparız, çıkarız. İnşallah. Vallahi yaptık, billahi yaptık. Vallahi yaptık, billahi yaptık. Vallahi yaptım, billahi yaptım. Buradan geriye gidemiyorum. Vallahi yaptık, billahi yaptık arkadaşlar. Kutu var mı acaba? Gidiyorum vallahi. Vallahi yaptık, billahi yaptık ya. Aa, gidilmiyor. Fazla ileri gidilmiyor. Evet, fazla ileri gitmiyor arkadaşlar. Sadece buraya kadar gidiyor. Neyse arkadaşlar, bunu da başarmış olduk. Hemen şöyle atlayalım. Ana, atlanılmıyor. Araba kaldı. Heh, şöyle. Çıktık arkadaşlar. Siz de böyle e, hızlı arabalarla deneyebilirsiniz. Vallahi oldu, billahi oldu yani. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle hemen. Abo. Aynen. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.